Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bulaşık yıkama tekniklerini öğreneceğiz. Ben Abdullah Ormancı bu arada, yeni gelenler için. Ee, kolay bulaşık yıkama, nasıl bulaşık yıkanır? Ee, bu videoyu niye yapıyorum arkadaşlar? Bu videoda ne öğreneceksiniz? Bu videoda kolay bulaşık yıkamayı, e, diyelim mesela evinizde kimse yok, yıkayacak kimse yok, siz de mecbursunuz. Üşeniyorsunuz da, pis pis de duruyor. Koku yapmaya başladı artık. Ne yapacaksınız arkadaşım? İşte yapmanız gerekenleri ben size öğreteceğim, söyleyeceğim. Ee, ve hem benim öyle bir hevesim geldi, dedim yapayım. Ee, siz de görün, en azından teşvik olursunuz, siz de yaparsınız. Çünkü dün tavuk videosundan abi ben de yapayım deyip birçok arkadaş tavuk yedi diye düşünüyorum. Ee, umarım hani amacım sizi teşvik etmek, doğru güzel bir şey teşvik etmek. O amaçla böyle bir video çekeyim istedim. Ee, yani burada öğreneceğiniz arkadaşlar, bu videoda öğreneceğiniz e, bulaşık, hızlı bulaşık yıkama teknikleri. Hızlı bulaşık yıkama tekniği. Arkadaşım şöyle bir alanı ben ilk önce bir göstereyim. Hazırsak başlayalım. Şöyle alanımız bu. Evet, buralar yağ içinde, tamam mı? Ee, şöyle pis kahve fincanlarımız var. Fazla da uzatmak istemiyorum videoyu. Şöyle bir şeyimiz var. Alan bu yani, bu. Şu bulaşıklar falan filan. Hemen yapalım. Şöyle mi daha iyi gözüküyor? Gözükecek mi bilmiyorum ama umarım gözükür. Neyse, ben size gösteririm. Arkadaşlar ilk önce hemen hızlı bir şekilde şöyle kendimize bir alan açıyoruz, tamam mı? Bulaşıkları yıkayıp koyacağımız bir alan açıyoruz ilk önce. Evet, bayağı yağlı pis şeylerimiz de var burada. Daha sonra önlüğümüzü giyelim. Önlüğümüzü giyelim arkadaşlar. Neredesiniz? Şöyle gelin bakalım. Evet. Önlüğümüzü giyelim güzel. Üstümüz başımız pislenmesin. Erkek adam bulaşık yıkamaz diyorlar. Niye yıkamaz? Yıkar. Yeri geldi mi yıkar. Karınız mesela hastalandı, anneniz hastalandı. Zor durumlarda yardımcı olursunuz. Evet. Şöyle kendimize bir alan açalım. Gelin bakalım. Şöyle bir alan açtık, tamam mı? Bu bizim alanımız. Yıkadıklarımızı buraya koyacağız arkadaşlar. Hızlı bir şekilde hemen. Şöyle e, hızlı teknik işte burada. Pratik olma buraya. Buna deterjan koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle suyumuzu koyuyoruz içine. Suyumuzu koyduk. Daha sonra şunları şuraya atıyoruz. Bak, şey, lavaboya atıyoruz, tamam mı? Bütün bulaşıkları lavaboya atıyoruz. Çöp varsa çöpleri şuraya bir çöp poşeti koyup çöplerimizi atıyoruz. Engel olmasın bize. Evet, görüyorsunuzdur umarım. Kameramı ayarlayamıyorum. Çekecek adam da yok. Evet, çöpleri ilk önce bir ayıklayalım. Evet. Şunu da dökelim.
Çok güzel. Çok da uzasın istemiyorum video. Uzayınca sıkılıyorsunuz biliyorum. Evet. Hepsini şöyle bir atalım arkadaşlar. Evet, attık. Daha sonra hemen attık. Şimdi görüyorsunuzdur umarım. Şöyle hemen bir suyumuzu açalım ufaktan. Şöyle ilk önce bir pisliğini bir durulayalım. Üstündeki kaba pisliği bir alalım. Tamam mı? Çok az açalım suyu. Evet. Pisliğini bir alalım. Çamurunu, şeyini. Bakın burada yumurta var. Yumurtanın ne işi var? Neyse, var demek ki. Şöyle. Şöyle. Deyince de hızlı olacağım diyeceksiniz kendinize. Hızlı olacağım. Hızlı olacağım, o kadar. Hızlı olacağım. Pratik olacağım. Bunu da telkinini yapabilirsiniz psikolojik olarak da. Heh. Şöyle. Şöyle. Ufak pisliğini alalım. Yolumuzu da çok kapatmayalım. E aslında makine var da hani makineye gerek duyacak kadar çok bir şey yok. Elektrik niye gitsin bedavadan? Bu arada sıcak su akıyormuş. Ben bunu soğutayım. Elim yandı ya. Kim açtı bu sıcak suyu ya? Neyse. Bu ne arkadaş ya? Soğuk. Evet. Bunları da alalım. Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz kabımız var ya, az önce deterjan döktüğümüz, onun içine bulaşıkları <coughs> sallıyoruz. Evet. Evet, yeterince. Birazcık da çok az. Teknik işte burada başlıyor. Şöyle deterjanımızı alıyoruz. Güzel köpükledik, koyduk kenara. Şöyle köpükledik, koyduk kenara. Köpükledik, koyduk. Köpükledik, koyduk. Böyle bu şekilde köpükledik, koyduk. Köpükledik. Suyumuzu da kapatalım o arada, akmasın boşa. Köpükledik, koyduk. Köpükledik, koyduk. Köpükledik, koyduk.
Köpükledik, koyduk. Köpükledik, koyduk. Köpükledik, koyduk. Köpükledik, koyduk. Evet, şunları da köpükleyip koyalım. Tamam, başka? Arkadaşlar şurayı bir çıkartalım ki alanımız bir açılsın. Şurayı bir yıkayalım. Hemen. Tamam, suyu tuttunuz, atın. Suyu tuttun, at. Suyu tuttun, at. Suyu tuttun, at. Suyu tuttun. Hatta şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Daha pratik olsun. Komple bütün bulaşıkları al. Heh, şöyle. Tamam. Tamam, tertemiz. Bu kadar. Evet. Biraz köpüklü kalmış. Bu da tamam. Bu da tamam. Şimdi öbürkülere geçiyoruz. Bunlara da yine buna sokuyoruz arkadaşım. Köpükle bırak. Sok. Köpükle bırak. Sok. Köpükle bırak. Köpükle bırak. Bakalım kaç dakika sürecek. Bu şekilde şöyle hemen hızlı bir şekilde yıkıyoruz bulaşıklarımızı. Köpükle bırak. Köpükle bırak. Köpükle bırak. Köpükle bırak. Köpükle bırak. Evet, yani bulaşık yıkamak istemeyen arkadaşlar, yardım etmek istemeyen arkadaşlar artık bu videodan sonra eder umarım. Görüyorsunuz ben de yıkıyorum. Çok da basit. O kadar da zor değil. Hem bu da ayrıca bir spor mahiyetindedir arkadaşlar. Bakın burada çalışıyoruz. Kan dolaşımını yine harekete geçiriyoruz. Şöyle. Evet. Evet. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı. Yavaş değil. Takılma yok. Bu kadar. Evet. Evet, başka bir şey kalmadı sanırım. Şunlar var. Evet. Hemen suyumuzu açalım. Şöyle suyu tut, bırak. Suyu tut, bırak. Suyu tut, bırak. Suyu tut, bırak. Böyle. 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 Heh. Böyle.
Bakıyoruz. Çok basit arkadaşlar. Zor olan hiçbir şey yok. Evet. Şöyle. Evet. Şunları da geçelim. İSKİ bana dava açmasın ya. Bayağı su harcadık aslında ama. Ama iyi yani, normal yine. Kapatıyoruz arada, dikkat ediyoruz suyumuza. Heh. En azından onun bilincindeyiz. Heh, şöyle. Buradan İSKİ'ye sesleniyorum, bana dava açmasın. Elimden geldiği kadar dikkat gösteriyorum suyu az kullanmaya. Evet. Şu lavaboyu da bir açalım. Evet, bu da çöp pis poşet. Şurayı da, şunu da hemen temizleyelim. Evet. Bu tamam. Şurada bir tane kalmış. Evet. Burayı da ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle bir geçiyoruz. Daha sonra bezimize geliyoruz. Tekrar yıkıyoruz. Tamam. Şunu da bir buraya tutalım hemen. Burayı da süngerle silelim. Burayı da bir açalım. Tamam. Bu kadar. Bitti. Bezimizi de yıkayalım. Güzel. Heh, şöyle. Lavabomuz da biraz tıkanmış. Çöp kovamızı kapatalım. Lavaboyu da açalım. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Şu lavabo açılır. Video fazla uzamasını istemiyorum. Çünkü suyun çekilmesini bekleyecek halimiz yok. Yani gördünüz bulaşık yıkama şeyini. <coughs> Bulaşıklarımızı yıkadık. Böyle bu şekilde. Evet. Bunu bekleyecek halimiz yok dediğim gibi. Hemen ben kamerayı alayım. Şu ellerini de silersin. Ellerini de sil.
Evet. Önünü de çıkar. Evet. Şimdi son halini gösterelim arkadaşlar. Şuraya takılmayın. Burada bunu ben kullanacağım. Onun için uğraşmadım onunla. Evet, bulaşıklarımız burada. Çöp kovamız burada. Evet, tertemiz bir şekilde yaptık her tarafı. Bunlar kullanacağımız malzemeler, daha sonra bir şey yok orada. Bu kadar. Evet arkadaşlar, bu videoda bulaşık yıkama tekniğini gösterdik. Kolay, nasıl pratik bir şekilde bulaşık yıkanabilir. Bu şekildeydi. Video çok uzadı, kusura bakmayın. Ben Abdullah Ormancı, bir dahaki videoda görüşmek üzere.